Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün canlı yem serimizin 3. bölümündeyiz. Bugünkü canlı yemimiz Madagaskar tıslayan hamam böceği. En önemli özellikleri korku anında çıkardıkları tıslama sesi ve devasa boyutlarıdır. Omnivor bir canlıdır. Her türlü meyve, sebze yediği gibi protein ağırlıklı beslenebilir. Elma, havuç, salatalık, balık yemi, kuru kedi köpek maması verilebilir. Yaşadıkları bölgeye itibariyle ağaçlardan düşen meyveler, yapraklar, çürükçül dışkısal proteinlerle beslenirler. Fakat etçil olmasının ben bir kötü sebebini gördüm. Çok ağır proteinle beslerseniz proteinsiz kaldıklarında kendi yavrularını yiyebiliyorlar. Teraryum olarak ben şu an üretim yapmıyorum. Pet olarak besliyorum. Yani canlı yem olarak kullanmıyorum. Hayvanlarıma yedirmiyorum. Üreme olarak diğer canlı yemlerde olduğu gibi sıcaklık önemlidir. 27 derecede üstü sıcaklıkta üreme hızları artar. Bunlar için de ısıtıcı pet kullanabilirsiniz. Fakat yaşadığınız yer ılıman iklimse gerek yok. Bunun için ısıtıcı pet kullanabilirsiniz dediğim gibi. Bunun yanında kırmızı ampul de kullanabilir. Bunun kırmızı olmasının sebebi çoğu eklem bacaklı kırmızıyı göremez. Veya seramik ampul kullanılabilir. Işığa direkt duyarlıdır. Geceleri aktiflerdir. Çiftleşme genelde karanlıkta olur. Yani genel olarak gece olur. O yüzden bunu dolap gibi kapalı bir yere koyarsanız sürekli üreme döngüsü yaşatırsınız canlılara. Dişi ve erkeği yan yana koymak yumurta viyolleri gerekli, saklama alanları oluşturmak için gereklidir. %70-80 nem istedikleri söylenmektedir. Ama nem için hiçbir taban malzemesi kullanmadım ve bir sorun da yaşamadım. Fakat artık şu an pet olarak baktığım için şu şekilde gördüğünüz gibi Hindistan cevizi torfu kullanıyorum. Avantajlar olarak devasa boyutlarıyla monitör gibi büyük, büyük kertenkelelere yem olabilirler. Dediğim gibi ben kullanmıyorum ama canlı yem olarak şu an sadece pet olarak besliyorum. Isırmazlar ama bacaklarındaki kıskaçlar sayesinde elinize aldığınızda birazcık can acıtabilir. Bu arada bu Madagaskarlar her türlü yüzeye tırmanabilirler arkadaşlar, cama bile. Her türlü pürüzsüz. O yüzden gördüğünüz gibi delikleri küçük açılmalı. Dişi ve erkek cinsiyet ayrımı ise sırtlarındaki kabuktan yapılır. Sırttaki kabuk birazcık daha sivri yapılıysa erkek, birazcık oval geliyorsa dişidir. Burada da canlımızın kendisini gösterelim. Bu gördüğünüz Madagaskar tıslayan hamam böceği. Hareket ettirelim biraz. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Teraryum olarak da ben canlı yem olarak kullanmadığım için birazcık görselliğe önem verdim. O yüzden şöyle kare bir kavanoz buldum. Onu kullanıyorum. Fakat üretim yapıyorsanız ne kadar 20-25 litrelik bir kap yeterli olacaktır. Ve bunun tek dezavantajı birazcık dişleri kuvvetli. Onun için yaptığınız şeyleri mesela birçok hobici tırmanamıyor diye sineklik yapıyor. Genelde plastik sineklik yaptıkları için plastik sinekliği yiyip kaçabiliyor bunlar. Özellikle büyükleri ciddi derecede yamyam.
O yüzden ona dikkat etmekte fayda var. Genel bakım bu şekilde. Daha farklı merak ettiğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz yorumlarda. Ve bu canlıları temin etmek isterseniz Antalya Çekirge'de bulabilirsiniz. Adult boyları 9 lira civarı oluyor. Orta boyları 4,5 lira civarında. Fakat adult almak birazcık kötü çünkü bu canlıların ömürleri çok fazla değil insanlar gibi. 7 ila 9 ay arasında değişiyor ömürleri. Tabii çiftleşme durumuna bağlı olarak da mesela örneğin çok çiftleşip çok yumurta, çok yavru vermiş bir dişi çok fazla yaşayamıyor. Ve bunlar yumurtayla yürüyen canlılar değil. Kendileri içlerinde kapsülü koruyorlar ve sonra yani yavruları beyaz bir kıvamda çıkartıyorlar. Yavru sayısı ne kadar istiyor onu tam bilmiyorum ama 50-60 civarı olduğunu biliyorum. Tam net sayısını bilmiyorum. Tabi beslediğiniz yeme göre de değişir. Beslenme olarak havuç yiyorlar. Havuç. Onlardan bahsettim zaten. İyi günler dilerim.